İslam Memiş dolar ve altının zirve yapacağı tarihi açıkladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasalardaki dalgalanmaları değerlendirdi. Şu anda ciddi bir belirsizlik var. Dünya ekonomilerinin nefes alma dönemine geçmesi gerekiyordu, dedi. Memiş fiyatların düşüşlerin kalıcı olmayacağını belirtirken dolar ve altın için zirve tarihini açıkladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasalardaki dalgalanma nedeniyle tedirgin olan yatırımcıları sakin olmaya davet etti. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen İslam Memiş, TGRT Haber'e konuştu. Memiş şunları söyledi, yeni bir dünya sistemi var. Kontrollü bir biçimde bu gerginlik devam edecek. Vatandaşlarımızın bunu kabullenmesi gerekiyor. Bir ateşkes kararı verileceğini sanmıyorum. Şunu unutmamak lazım, ciddi bir resesyon linki var. Borcu olan vatandaşların bu kısa vadeli geri çekilmeleri bir fırsat olarak görmeli ve neye ihtiyacı varsa almalı. Jeopolitik riskleri geride bıraksa bile enflasyon var. Enflasyon riski devam edecek. Kısa vadeli bir rahatlamanın geçici olduğunu unutmamak gerekiyor. Bir aylık süreçte 900 lira seviyesinin üzerinde gram altın alımı yapmayın dedim. Korku ve panik yok, daha alt seviyelerde alma imkanınız olabilir demiştik. Bu fiyatlamalar normal. Manipülasyon piyasası var. Sert bir şekilde düşürecekler ya da çıkaracaklar. 900 lira altını alım fırsatı olarak görüyorum. 850 ile 900 arası gram altın için. Peki dolar, altın, gümüş ve euro gibi yatırım araçları ne zaman zirve yapacak? İslam Memiş böyle bir beklentinin olduğunu belirtirken tarih de verdi. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. İslam Memiş dolar ve altın gibi yatırım araçlarının ne zaman zirve yapacağına dair tahminini gerekçesiyle anlattı. Ayrıca videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İslam Memiş şunları söyledi. Dolar kurundaki geri çekilmelerde 14.86 kademeli alım için fırsat. Bunlar değerlendirilmeli. Yaz aylarında dolar, altın, gümüşte yeni zirveler görmemiz mümkün. Enflasyon var, dünya ekonomileri daralıyor. Yaz ayları daha fazla moralleri bozacak dönemler olabilir. Faturalarınızı, banka hesap hareketlerinizi inceleyin uyarısı. Vatandaşlar ödedikleri faturaları incelemeli. Ödemeden önce neye ne kadar vergi ödediğini öğrenmeli. Sanal alışverişlerde ve banka dokümanlarını incelememiz gerek. Hangi banka ne kadar masraf alıyor, bakmalıyız. Benim bankam, kuyumcum, dövizcim şu diye ısrar etmemeli. Hangi bankalar daha az masraf geçiyorsa bunun farkında olmanız gerek.
Banka hesap hareketlerinizi gözden geçirmeniz gerek. Şimdi ise İslam Memiş'in yatırımı olan yatırımcılar için altın alırken kademeli mi almalıyım, altını hangi seviyeden almalıyım diye merak edenler için faydalı bilgileri sağladı. Merak edenler videoyu izlemeye devam edebilirler. Alım kademeli mi olmalı yoksa bir seferde mi? İslam Memiş'in yorumları bu konuda ne oldu merak edilenleri açıkladı ve şöyle devam etti: her baba yiğidin harcı değil. Fiyatlar çöktü, sert bir şekilde geriledi. Bir miktar daha bu gerileme devam edecektir. Kademeli alımdan bahsediyorum size. Bir anda gömmek satmak değildir. 3 aydır finansal okuryazarlık adı altında birçok videoda anlattım. Gram altın 892. bir ay önce 960 liraydı. Ortalık alev çemberiydi, savaş vs herkes uçacak kaçacak derken, 900 lira seviyesi üzerinde gram altın almayın. İlk kademeli alım yapacağınız gram altın seviyesi 880 lira. Ons altın 2000 dolar seviyesini kırmışken 1880 dolara düşeceğini söylemek de her babayiğidin harcı değil. Gümüşün gram fiyatı 12 lirayı kırıyor, bekle. Ons gümüş 25 doları geçiyor, bekle. Gümüşün onsunu 24.40 dolar seviyesinde kademeli olarak aşağıya doğru 4 parça halinde de alabiliriz. 24.40'tan 23.80'e. Bu bant aralığında alırım, otururum, kahvemi yudumlarım. Gram altını kademeli alabilirim, bugün de olabilir 890'dan başlayarak alabilirim. Bugün %25, yarın %25 alırım. 850-900 lira bant aralığında alırım, kenarda 4 haneli rakamı beklerim, 1450 lira seviyesini beklerim. Bu seviyeyi beklerken yine her ay ayrı bir hikaye göreceğiz. Hani yükselecekti vs diye. Haniciler var ya, 9 ayda onların 9 doğurduğunu göreceğiz. Onlar işin hikaye kısmı. Aklımızda hareket etmeliyiz, malı alırken kazanırız. 900 lira seviyesinin üzerinden almayın. Bugün kademeli alım yapan arkadaşlar, bu olumlu rüzgarın geçici olacağını düşünmeli. Bu fiyatlar düşüş anlamında kalıcı olmayacaktır. İster alın ister almayın. Şunu net söyleyeyim, bugünlerde alımımı yaparım, %25 kademeli alırım, yoluma bakarım. Herkes diyecek ki, keşke ben de gümüş alsaydım, keşke benim de gümüşüm olsaydı diyecek. Gümüş yatırım aracı mı diyorlardı geçen yıl, bu yıl kendileri gümüş alıyorlar. Büyük konuşmayacaksın. Gümüşün ilk sahibi olan kazanır. Gümüşün son sahibi değil, ilk sahibi kazanır.
Gümüş 2022 ve 2023 yıllarında sizin bile hayal edemeyeceğiniz bir seviyede olursa yine yorumlarız. Net bir şekilde söyleyeyim, bu fiyatlar kalıcı değil, kademeli bir şekilde ALV bu yalancı bahar esintisi kalıcı değil. Kontrollü bir şekilde bu süreç devam edecek. Maksat insanlara enflasyonu unutturmak. İnsanlar önümüzdeki aylardan itibaren merkez bankaların faiz artışlarına odaklanacaklar. Bakalım yatırımcılar bu kez tuzağa düşecek mi? Enflasyonun olduğu yerde altın ve gümüş kraldır arkadaşlar. Aldın aldın, almadın bekledin, hazır düşük fiyattan aldığını sattın, geçmiş olsun kardeşim. Bu sene sonunda gram altında 1450, gümüşün gram seviyesinde 20 lira. Problem yok, beklemeye devam edin. Ancak önemli olan şu malı alırken niye kazanmıyorsunuz? Tam tersi bir senaryoda olabilirdi. Bir köpük bir balon senaryosu vardı, savaşta da birlikte milleti kandırdılar. Sosyal medya algısıyla yatırımlarına yön verenler, algı operasyonlarıyla duygularıyla hareket edenler, uçacak kaçacak söylemleriyle birikimlerine yazık edenler olmasaydı onlar para kazanamayacaktı. Yüksekten maliyet yapanlar onların eline yağ sürdünüz. Sadece bir ay sabredemediniz. Önümüzde bir sürü zaman var, 9 ay gibi bir süreç var. 9 ayda daha ne hikayeler duyacağız, göreceğiz. Saçımızı sakalımızı boşuna ağırtmadık. Tezgahta ağırttık. Ne senaryolar ne operasyonlar gördük. Aklı selim olan söz dinler. Birine inanacaksın ve biri çıkıp sana doğruyu anlatmak için gayret gösterecek. Senin yatırımların heba olmasın diye mücadele edecek. Artık kiminle o yola girmişsen, o kişinin kendi tercihiyle alakalı. Manipülasyon piyasasında onların birikimlerini korumak benim vazifemdir. Ancak 2000 dolar seviyesinde bir köpük oluşturup patlattılar, gram altında 960 lira, patlattılar güm. Peki yatırımcı şimdi ne yapmalı, nelere dikkat etmeli? Videoyu buraya kadar izlediysen, kanalımıza abone olarak, ücretsiz şekilde her gün güncel dolar altın yorumları hakkında daha fazla bilgi sahibi olma şansı elde edebilirsin. Bu süreç bitmez. Bu rakamsal değerleri göz önünde bulundurduğumuz zaman nefsimizde değil irademizde, mantığımızda hareket edeceğiz. Rusya ve Ukrayna, İstanbul'da görüştü, alt zemin oluşturuldu.
Zelenski ile Putin'in bir araya gelmesi için bir yol açtıklarını gördük. Daha önce size ne anlatmıştım, bu süreç bitmez, 2-3 sene kontrollü bir biçimde devam eder demiştim. Bu düşüncemde bir değişiklik yok. Kontrollü biçimde bu süreci devam ettirecekler. Düne kadar şöyle olacak böyle olacak deyip fiyatlarını artırdılar. Bugün görüşme oldu, barışacaklarmış diye fiyatları düşürdüler. Arkadaşlar, manipülasyon piyasasındayız. İnsanlara alsat yaptırarak elindeki varlıkları alacaklar. 2020 yılından beri enflasyondan bahsediyoruz. 2023'e kadar enflasyon yıllar. Manipülasyonla insanlar günlük alsat yaptırılarak ellerindeki varlıklar alınıyor. Siz kazandığınızı düşünürken onlar büyük kazanıyor. Bu bir aylık süreç içinde bankaların makas aralıklarını biliyorsunuz. Ekmek yedirmizler. Sermaye sahiplerinin kim olduğunu bilmiyorsunuz, o yüzden bir de gıcık olacağınız bir şey söyleyeyim size. Kısa vadeli al-sattan mümkün olduğunca uzak durun. Her düşüşü bir alım fırsatı olarak değerlendirin. Bir ay sonraki senaryoları gördüğünüz zaman ne demek istediğimi net bir şekilde görebilirsiniz.